Herkese merhabalar. Bugün EVbee ile yüzde sıfır ve sonra serisi için yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ülkemizin en önemli değerlerinden bir tanesi olan Togg'un T on X modeliyle birlikte bu videoyu çekeceğiz. Yanımda Ozan Hocam var, Ayberk Bey var.
Merhabalar abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi bugün bataryayı sıfırlıyoruz yine. Togg T on X'in davranışlarını inceleyeceğiz. Ee, ben de heyecanlıyım. Keyifli bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Ee, EVbee yine her zamanki gibi bizi takip edecek. Arkamızda güvence olarak yanımızda olacak. Ee, yüzde sıfıra kadar geliyoruz. yüzde sıfırdan sonra araç hangi davranışları bize gösteriyor, bunları inceliyoruz. Ee, sonrasında ne kadar kilometre hem gidecek, ne gibi e, şeyler başımıza gelecek, bunları deneyimleyeceğiz.
Sıfır ve ötesi yani.
Togg ve Trugo'ya araç tedariği ve tüm destekler için teşekkür ederiz. Şimdi yola çıkalım mı?
Çıkalım abi bakalım.
sıfır kilometre en ekstrem yüzde sıfır videosu oldu. Allah'tan çok sıcak bir gün değil.
Yolda bir cep bulamayacağımızı düşünüyorum.
Normalde gerçekten bu zamana kadar yaptığımız videolar daha güzel hava durumlarında vesaireydi. Şu an ekstra bir heyecanlandım yani.
Evet, tünelde mi kalacağız?
Ah, çok heyecanlı. Planlarımızdaki gibi gitmedi hiçbir şey. Bu tüneli geçeceğiz abi.
Gerekirse görüyoruz.
Daha sonra başka tünel var mı ya?
Bitecek inşallah.
Son tünel abi bu. Abi ben klimayı açarım bundan sonra. Bu saatten sonra beni kimse tutamaz. Klimaları açtık. Bir tünel daha varmış.
Of.
Abi vallahi ödüm patlıyor bak. Var mısın iddiaya?
Bu arada hiç bitmeyecek gibi.
Nokta nokta kilometre. Bitti yani abi hani.
Ne kadar şanslıyız baksanıza, mobil şarj geldi.
<laughs> Anında.
Süper. Evet, Ozan Hocam ve Ayberk'le birlikteyiz. Gebze'den e, Kuzey Marmara Otoyolu'ndan yola çıktık. E, Togg T on X'teyiz. Herkesin aşırı ilgiyle, merakla beklediği videomuza geldik. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. E, biliyorsunuz çünkü çok fazla Togg T on X kullanıcısı var günümüzde. E, tüm şehirlerde, ülkemizdeki. Herkes doğal olarak bu videoyu çok merak ediyor. E, biz de Togg'un T on X'in yüzde sıfırdan sonra nasıl davranışlar gösterdiğini inceleyeceğiz bugün. Ve yüzde sıfırdan sonra ne kadar yol alacağız e, batarya sıfırlayınca merakla bekliyoruz. Ayberk Bey, ne düşünüyorsunuz? Yola çıkış.
Abi heyecan verici gerçekten. Büyük emekler verilmiş bir araç çünkü. T on X özellikle. Biz de zaten aşinayız bu arabaya.
Evet, çok kullan-, kullandığımız bir araç.
Çok kullandığımız da bir araç gerçekten.
Ama hiç yüzde sıfırlama yapmamıştık.
Ben sıfır, evet, sıfır ve ötesini hiç görmedim gerçekten.
Batarya sıfırlama. Ya biz de çünkü bunu, e, şu an iz-, izleyicilerimiz gibi ilk defa bu videoda denk gelmek istiyoruz. E, daha önce hadi bir deneyelim şunu nasıl oluyormuş dediğimiz bir versiyon, e, bir konu değil. E, aracımız bu arada T on X, e, versiyon iki dediğimiz V iki Long Range. Ozan Hocam da yanımızda.
Sen bir şeyler söylemek ister misin abi?
Şu anda yüzde on bir ile devam ediyoruz otoban hızlarında. Sport moddayız. Ee, bu profile göre on beş on altı kilometre bir menzilimiz var. Tabii birazcık e, süratli gittik otobanda.
Evet, uyarılar geldikçe bunları ekrana getireceğiz aslında. Yani yüzde şu an on bir herhangi bir uyarı henüz elimize gelmedi. Hani bataryanız az, şarjınız bitiyor ve bunun gibi uyarıyla henüz bir karşılaşmadık. Ee, bunları ekrana getireceğiz.
Evet, şu an güven taraftayız zaten. yüzde on birdeyiz. Spor modunda kullanıyorsun abi peki?
Yani gerçekten ekranlar da o kadar güzel ki yani her yerde bütün verilere ulaşabiliyorum şu an. Yüzde kaç, kaçla gidiyoruz, ne kadar menzilimiz var. Normalde bu aracın e, doğru kullanıldığı zaman ne kadar daha gidebileceğimizi gösterdiği ekranlar, benim profilime göre şu anki kaç kilometre menzil kaldığı gibi bütün bilgileri şu anda gözümün önünde hepsi e, serpiştirilmiş durumda. Klimamız da şu an çok güzel bir şekilde çalışıyor, soğutuyor. Gayet içeride serin bir ortam var. Bakalım bu da ne kadar gidecek? Ee, bir yerden sonra bazı özellikleri kısıtlayacak mı araç bize? Ee, bizim konforumuz için aslında bizim güven <laughs> bizim güvenliğimiz için e, hani ne yapacak?
Ne zaman bunu almaya başlayacağız?
Evet, batarya seviyesi düşük diye bir uyarı geldi şimdi. yüzde ona geldiğimizde. E, aracın ilk uyarısı bize bu oldu. Yani artık şarjın bitiyor, haberin olsun.
Bitiyor, evet. Uyarmaya başladı. Yerinde bir uyarı.
Doğru. Zaten seksen sekiz kilowatt saat e, bataryası olan araç biliyorsun. yüzde onda uyarması çok normal. Çünkü hala aslında gidebileceği birçok menzil var. Kilometre var. E, yani yüzde yirmide de şarjın az demesine çok da gerek yok. Evet, arkada da EVbee aracımız bizi takip ediyor biliyorsun. O yüzden nispeten biraz daha rahatız tabii ama
Evet abi. Yine dikiz aynasından görebiliyorum EVbee.
yani istediğimiz yerde bataryayı sıfırlayabileceğiz. Ee, bir yerde endişemiz var. Sonuçta yolun ortasında istediğimiz yerde, daha doğrusu aracın istediği yerde durmak zorunda kalacağız. Ama bunu isteyerek yapıyoruz. Ama yanımızda bir E V B'nin olduğunu bilmek şu anda oldukça bir yerde kafa rahatlığı sağlıyor bana. Ee, şurada da şimdi bir e, işaret var. Şarj istasyonu işareti. Aracı şarja götür demeye başladı aslında. Bir sabit şarj istasyonuna git ve şarj ol diyor. Hemen kilometre bölümünün altında yüzde sekiz iken bu uyarıyı görüyoruz.
Spor modunda kullanıyorsun abi peki. Bir sebebi var mı? Togg kullanıcısı olarak.
Açıkçası biraz daha hızlı bitirmek istiyorum bataryayı. Ama yüzde sıfırdan sonra ne kadar gittiğini daha iyi görmek için aslında konfor modu almak istiyorum. Yani Eco'da değil, Spor'da değil. Konfor modunda kullanıp biraz daha ortalama bir değer görmek istiyorum. Ama tabii ki bu hep her videoda bahsettiğimiz konu. Yani yüzde sıfırdan sonra ne kadar gitti kesin bir bilgi diye bir şey yok aslında. Çünkü şu an mesela araçta dört kişiyiz biz. Ee, hava durumu, işte sıcaklığı, buna birçok etken ekleyebiliriz. Bu tarz faktörler devreye girdikçe bu kilometre ister istemez bir yerde ortalama bir değere çıkmış oluyor. Ee, biz de burada kullanıcılara yine her zaman söylediğimiz gibi yani illa şu kadar kilometre gidiyor kesinlikle diye bir şey yok. Ee, ortalama bir değer söylüyoruz, davranış biçimi söylüyoruz. Zaten burada yüzde sıfırdan sonrasının biraz daha gitmesinin sebebi kullanıcıya bir, de, bir nebze olsun e, burada bir güvenlik faktörünü devreye sokmak. Çünkü yüzde sıfır olduğunda hemen olduğunuz yerde aracınızın enerjisinin bitmesini, tükenmesini istemezsiniz hiçbir zaman. Burada en azından kendinizi daha güvenli bir alana atma şansı sunuyor. Ki işte bizim gibi mobil şarj istasyonları gelip sizi şarj edebilsin, hayatınızı devam etmenize olanak sağlasın böyle bir durum içinde kalırsanız.
Evet abi. Yani diyorsun ki ben geçen videoda bunu söylemiştim bir önceki videoda. Bizim verilerimize güvenip de yola çıkmayın mı diyorsun?
<laughs> Yani direkt öyle denemez. Ama e, bizim verilerimizi göz önünde bulundurarak kendi de faktörlerinizi ekleyerek buna optimizasyonunuzu yapın diyorum. E daha bak şimdi yoldayız. Yani az önce konuştuğum gibi tüm Türkiye'de araçlar var. Bir Togg da yanımızdan geçiyor. Ülkemizde e, T on X'leri her yerde görmek bize de umut veriyor. Elektrikli araç sektörü çok ciddi hızlanıyor, büyüyor. Ve şu anda bu arada batarya seviyesi çok düşük. Klima kontrolü sınırlandı diyerek klimayı kapattı aracımız.
Evet, şu an tamamen kapalı.
yüzde beş iken. Ee, burada enerjiyi şu anda daha uzun süre bize yetiştirmek için, daha uzun süre bu yolu yapabilmemiz için belli özelliklerinden şu anda bizi mahrum ediyor aslında bilerek. sıfır kilometre bir menzilimiz gözüküyor şu anda. Allah'tan çok sıcak bir gün değil.
Allah'tan evet çok sıcak bir durum değil. Evet, tamamen gitti şu an gerçekten.
Bunu birazcık tahmin ederek aslında biraz eski videolardan da tahmin ederek tecrübeyle
Menzil sıfırlandı bu arada yüzde dörtte.
evet sıfırlandı. Şu anda evet basıyorum.
Tahrikli.
Aa, çok ciddi şekilde var.
Sporttasın ama
Sporttayım. Spor moddayım. Ee, hani normalde biliyorum T on X'i. Yani bastığım zaman şu an bizim böyle yapışmamız lazım.
Doğru. Koltuğa yaslaması lazım.
Ee, araba hızlanıyor. Yani istediğim
bence biz yavaştan sağ şeritte ve biraz daha normal bir hızla gitsek iyi olur.
evet istediğimiz hıza geliyor aslında araç. Ama e, ne denir ona? Bunu biraz daha sündürerek.
Evet.
Hani aniden bu hızlanmayı almıyor. Zaten çok da istediğimiz bir şey değil. Ee, batarya voltajı düşmüşken aracı çok ciddi
Bu güzel bir önlem.
Evet, agresif sürüşe de izin vermiyor yani.
e, şey yapmak istemeyiz.
Hızlı deşarjı istemiyoruz.
Evet, ben burada bu arada artık konfor moda geçmek istiyorum. yüzde iki menzilimiz var. Bundan sonrasını konfor modda yapmak istiyorum. Abi EVbee nerede ya?
<laughs> Sen gözükmüyor. Çok arkada herhalde ya.
Geliyor arka.
Bir araba arkada.
Aman diyeyim ha.
İki arkamızda.
Bir araba arkada aynen.
Tamam abi o zaman. Yani bu arada aslında klima konusu opsiyonelmiş anladığımız kadarıyla. Çünkü şu an hani istediğimiz halde açabiliyoruz klimayı. Demek ki araç burada e, bak artık daha uzun menzil kat etmen için klimayı kapatıyorum dedi. Ama benim gibi kullanıcılar varsa yani keyfine daha düşkün, konforlu.
<laughs> Keyifler düşkünler.
Abi ben araba yani sıfır kilometre menzil gösterirken bile klimadan feragat edemem diyorsan istersen açabiliyor. Araç sana bırakmış bu özelliği. Biraz da iyi oldu açıkçası. <laughs>
Biraz daha stresten uzaklaştık.
Sıcaklık anlamında konforumuza düşkünüz biraz galiba. Yani şu anda sıfır kilometre menzil gösteriyor araç. yüzde üç şarj yüzdemiz var. Gidiyoruz. dört, dört dakikadır. sıfır kilometre menzil göstererek ama hala yüzde sıfıra gelmiş durumda değiliz. Burada biraz daha güvenlik faktörünün hani üst durumda olduğunu düşünüyorum. Hani daha önden sıfır, aslında normalde sıfır kilometre olduğunu düşünmüyorum yani yüzde üçtü çünkü mantıken.
Ön plana çekmişler evet. <laughs> Gidebiliyoruz zaten.
Burada biraz daha çabuk önlem alınması için böyle bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Ama hep beraber göreceğiz yani yüzde sıfıra geldiğinde ne olacak bakalım o zaman. Şu an hafif kapalı bir havamız var. Yağmurumuz başladı. Abi geçeyim mi bunu ya?
yüzde iki. Zorlu otoban şartlarında.
Evet, sıfır kilometre menzille kamyon solluyoruz.
Bayağı zorlu koşulların simüle edildiği bir durum oldu şimdi.
Evet, bu sefer öyle oldu. Ben cep bulamayacağız bence bu sefer.
Ne yapabileceğiz?
Cep. Yolda bir cep bulamayacağımızı düşünüyorum.
Ama tırlar için bayağı bir dinlenme yeri var.
Abi şu ana kadar hep denk geldi yani, kendimiz şansa.
Şans yani.
Hep denk geldi.
Bu sefer yol kenarında kalacağız diyorum.
Belki denk gelir gene. Abi inanılmaz bir yağmur.
Evet. Normandiya.
Bataryamız
Normandiya çıkartması.
Yüzde bir.
yüzde bir, sıfır kilometre. En ekstrem yüzde sıfır videosu oldu.
<laughs> Oldu.
Oluyor daha doğrusu. Ben heyecan arttı bu arada. Hani normalde gerçekten bu zamana kadar yaptığımız videolar daha güzel hava durumlarında vesaireydi. Şu an ekstra bir heyecanlandım yani.
Normalde sıcakta boğuşuyorduk. Bugün herhalde yağmurda bayağı
Bugün aynen yüzeceğiz yağmurda.
Ama abi vazgeçmiyoruz yani. Klima hala açık. <laughs>
<laughs> Keyfimizden vazgeçmedik hala.
Yani yüzde sıfıra gelmeden sıfır kilometre menzile ne diyorsun peki?
Yani buffer tarafında e, bir önlem olarak yapılmış olabileceğini düşünüyorum ben. En azından kullanıcıya hani şarjın azalıyor artık. Kilometreyi sıfır gösterip biraz daha tedirginlik yaratmak amaçlı olabilir yani en azından yolda hız yapmaması hem de trafiği tehlikeye atmaması adına. Yani kendine hem uygun bir yer ya da şarj istasyonu bulması için bir burada zaman tanınmış olabilir. Bence güzel bir özellik. Evet, şu an yüzde sıfırdayız.
yüzde sıfır oldu.
sıfır oldu.
Ben şimdi sıfırlıyorum kilometremizde, sürüşümüzde. Evet, sıfırladık. Konfor moddayız. Dediğim gibi Eco'da yapmayacağız, Spor'da da yapmayacağız. Konforda yapacağız bunu. Ne kadar yol alacağız şimdi? yüzde sıfır ve sıfır kilometre ve çok felaket bir yağmurlu bir hava.
Bu arada aracımız durduktan sonra EVbee ile şarj olacağız.
Otoyoldayız.
on sekiz kilowatt saat kadar, yüzde yirmi civarında. Ondan sonra bir Trugo bulup aracı fullleyeceğiz tekrar.
Yani şu anda gerçekten şu hava koşullarında e, arkamda bir EVbee olduğunu bilmesem yani bilmiyorum ama nasıl hissederdim. Şu an bile çünkü
Şu an ekranda her şey sıfır.
<laughs> Sıfır gözüküyor, evet.
evet sıfır sıfır sıfır.
Profil sıfır, batarya sıfır. Klima çalışıyor değil mi hala?
Şu an çalışıyor.
Ama manuel açtı.
Ama birazcık sanki böyle birazcık kısık, hani soğukluk bir az, bir, biraz daha az gibi.
Kıstı sanki. Soğukluğu azaldı herhalde. Azaldı gibi.
Ben öyle hissediyorum.
Evet, tünelde mi kalacağız?
Ah.
Onu istemeyiz ya. Burak biraz yavaş gitti. Tünelden çıkalım.
Ah.
Burada tüneller bayağı uzun bu arada, onu söyleyeyim. Kaç? dört kilometre mi bu? Yok iyi yani, bir buçuk.
Abi bayağı yavaş gideceğim.
dört.
İşte abi bayağı yavaş gidelim.
Çok heyecanlı.
Evet, şu an trafiğe tehlike atmamak adına daha da yavaşladık.
Planlarımızdaki gibi gitmedi hiçbir şey. Ya rotayı gerçekten e, pek planlamadan çıkıyoruz açıkçası. <laughs> Dürüst olmak gerekirse.
<laughs> Spontan olsun diye.
Yani arkamızda araba olunca mobil şarj aracı gerçekten kafamız rahat çıkıyoruz birazcık daha.
Evet.
Ama yani tüneller oldukça yavaş gideceğiz.
Bu hava şartlarında da bizi takip eden EVbee personeline teşekkür ederiz.
Ben gerçekten biraz kaygılandım ama.
Evet abi, benim telefonda uyarıyor.
Yani hava koşulları e, ve rotamız şu an beni birazcık heyecanlandırıyor. Kaygılandırıyor açıkçası.
Benim saatten geldi, kalp atışımız artmış biraz.
<laughs> Hadi canım.
Abi bu dört nokta iki kilometrelik tünel.
Evet evet, bu biraz şey, bu dediğim tünel buydu zaten. dört kilometre geldik.
Tamam, sakin olacağız. Başaracağız abi bunu. Bu tüneli, bu tüneli geçeceğiz abi.
Evet, T on T on X'e güveniyoruz.
Ben de güveniyorum. Oldukça stabil bir hızda gitmeyi hedefliyorum. Arabamı yormadan.
Ben T on X'ten bir yirmi kilometre buffer bekliyorum.
Bu arada şansımıza şu anda aşağı iniyoruz.
Buradan çıkaracak.
Evet.
Yani şu an ben mesela Regenerative'in aktif olduğunu görüyorum. Çok küçük de olsa. Aynı hızda gittiğimiz için şu an bir güç harcamıyoruz. Enerji çekmiyoruz araçtan. Ama gerçekten çok heyecanlıyım.
Evet.
Dörtlülerimizi yaktık bu arada. Oldukça yavaş bir şekilde arkamızda da bizi takip eden bir araç kontrolüyle birlikte devam ediyoruz. Abi bundan, bundan sonra başka tünel var mı ya?
Enerjimiz yetmeyecek.
Olabilir de bu en uzunu. Bitecek inşallah.
Abi vallahi ödüm patlıyor bak, haberiniz olsun, gerçekten söylüyorum size.
Yol. Yol bit.
Şu anda yüzde sıfırla sekiz nokta dört kilometre oldu.
Tünelin sonundaki ışığı gördük.
Görüyorum değil mi? O ışık.
Evet Evet abi.
Ama bu tünelde şansımız var. Hani gerçekten hep iniyoruz şu anda.
Biliyoruz.
Ee, hani şu turuncuyu görüyor musun bilmiyorum ama minnacık bir turuncu var. O işte tüketim. Şu anda çok az bir tüketimle yolumuza devam ediyoruz. Ee, tüneller bölgesi de biter bitmez artık normal seyir halinde. Gerçi çok yavaş da gitmiyoruz bu arada. Yani doksan kilometre bölü saat hızla gidiyoruz. Yani zaten tünelin hız sınırları çerçevesinde gidiyoruz doksan kilometre bölü saatle. Klimamızı kapattık. Hani tünelin içerisindeyken.
İşte tedirgin olduk.
Ama açabiliriz sıcaklarsanız eğer.
Bir tünel daha görüyorum.
Bu arada araçtan çok ciddi uyarılar gelmiyor.
Emniyetiz.
Evet, şu ana kadar sadece hani batarya seviyesi düşük diye bir uyarı aldık yüzde ondayken. Bir kere de yüzde beş civarındayken, değil mi? yüzde beşte klimayı e, kapat, kapatıyoruz dedi.
yüzde beş civarında. Aynen, sınırlandırılmış sürüşe geçti biraz. Tünel.
Son tünel abi bu.
Son tünel, evet.
T dört. Son tünele girdik. Gerçekten heyecan seviyesi yüksek bir video oldu.
<laughs> Seviyesi yüksek oldu. Gerildim ben de.
Bana denk geldi abi bu, sağ olun, gerçekten iki üç videodur. İlk defa kullanıyorum.
Gerildim ben.
Hani tabi bile bile lades gibi oldu da.
Evet. Ya, tünel ucu gene gözüktü ya.
O son sapakta sağa değil de sola dönüyor.
<laughs> Yanlış yaptın.
Biraz sıcakladık ama ya, değil mi şu an?
Sıcak bastı. Tünelde olmamıza rağmen bastı.
Abi tüneldeki son ışığı da görüyoruz.
Evet.
Bundan sonra kafamız rahat.
Evet.
Evet, on dakikadır yüzde sıfır ve sıfır kilometre menzille yol yapıyoruz. E, aracımız halen güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. on iki kilometreye ulaştık şu anda. Ben klimayı açarım bundan sonra.
üç kilometre gideriz. Aynen abi, biraz açalım.
Ben açarım abi.
Şunu biraz vereyim.
Yani bu saatten sonra beni kimse tutamaz. Sıcaklık konforumdan
Bizim
ödün vermem, ödün vermem abi.
Feragat edemem.
arka tarafta oturanların da ısıl konforu için bir şeyler
Bir tünel daha var.
Dörtlümde kapatıyorum.
yapabilir misin?
O, ha benim de burada off diyor ya bu arada.
Aa.
Burada bir tünel daha var bu arada.
<laughs> Oğlum klimaları açtık.
Tamam, ben de açtım burayı.
Bir tünel daha varmış.
Kaç kilometre? Tamam ya, bu kısa.
Kapatalım bence klimayı ya bir daha.
O zaman kapatalım abi. Dur şuradan off yapayım.
Kapat kapat. Off yap abi.
Off.
Bu tünel bu arada yukarı çıkıyoruz. Yani şimdi gerçek noktalara doğru gelme.
<laughs> Stres seviyesi.
T on X yüzde sıfırdan sonra on beş kilometredir gidiyor. Tabii yolun büyük bir kısmı aşağı inişti. Çok düşük bir ortalama tüketimde.
Evet, daha da azaldı bu arada hocam.
Hani Ayberk Bey'in bizim verilerimize güvenmeyin noktası bu yüzden. Hani bu tamamen şans yani. Yolun eğimine göre vesairesine göre çok farklı farklı fazla faktör var.
Şans tabii ki.
Ee, hani siz tam tersine denk gelirsiniz. Örnek veriyorum bir e, dağa tırmanırken denk gelirsiniz. O zaman zaten çok daha farklı şeyler konuşuruz. O yüzden ortalama bir değerden bahsediyoruz. Ama araç ne gibi uyarılar verdiği sabit bu noktada. Evet, artık son kez abi açıyorum artık klimayı, yeter yani.
Rahat bir yoldayız. Açalım, ben de şuradan vereyim.
Şimdi İzmit Kavşağı bölgesindeyiz. Kuzey Marmara Otoyolu'na devam ediyoruz.
Yaklaşık şu anda bir de şeyi denemek istiyorum bir kez daha. Tahrik ciddi anlamda azaldı bu arada. Ama dediğim gibi araç hızlanabiliyor. Ee, o konuda bir problemimiz yok.
Sana bir şey diyeyim, bu araba otuz kırk kilometre gidecekmiş gibi bir his var içimde.
Var mısın iddiaya? Hadi gidelim yemeğine.
Or- ortalama tüketim az.
otuz beş.
Ayberk ne diyorsun?
Ortalama tüketim böyleyse iki buçuk bile olsa kırk kilometre, kırk kilometre diyorum.
<laughs> Hadi hadi gel. kırk diyorsun. otuz beş mi dedin?
otuz beş.
elli diyorum. Yemeğine.
Tamam, yemeğine.
Anlaştık.
Tamam.
Şu anda on yedi kilometre var ama onu aldık değil mi?
O dahil.
E tabi canım.
Hayır, hayır, o daha iyi. Ne kadar gider? Tüketim az da. Tabii eğimle çıkacağız burada ya.
Geçeyim mi? Abi şu an basıyorum mesela pedala. Biraz da bayır çıkıyoruz. Mesela hızımız artıyor.
Tabii, hayır.
Ama tahrik o bildiğim T on X'ten çok daha farklı şu seviyede. E bu da normal. Yani yüzde sıfırı artık sündürmüşüz de sündürmüşüz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Şimdi biliyorsunuz direksiyonun başında ben varım. Bir iddiaya girdik.
Daha girdik.
Ben bu noktada <laughs> menzili arttırırım bak abi söyleyeyim. Yani şimdi en yakın olan kazanacak değil mi?
E tabii otuz beş, kırk, elli dedik.
Yani kırk altı benim mesela.
Bu arada hiç bitmeyecek gibi.
Normal gidiyoruz değil mi?
<laughs> Normal gidiyoruz.
Abi klima gayet iyi siz. İyisiniz
Klimamız var.
O
değil mi?
Tabii tabii.
gayet iyi klima.
Biz daha önce çok e, zorlu koşullarda yapmıştık. Bu, bu...
yüz on kilometre bölü saat hızla gidiyoruz. Yani şu anda mesela artık sıfır kilometre yazmıyor bu arada. Yani nokta nokta kilometre.
Evet.
Bitti yani abi hani tamamen menzilin bitti.
Bir bilinmezliğe gidiyorsun diyor.
Kısıtlı performans aktif. Araç kısıtlı performans ile sürülebilir diye bir uyarı geldi.
O.
Ee, bundan kasıt sanırım tahrik gücünden bahsediyor. Ciddi anlamda şu an tahrik gücü bitmiş durumda. Ben hani
Bu arada önümüzde bir e, çekici kamyon, arkamızda da bir <laughs> E V B var. Bizim bu çekiciyle hiçbir alakamız yok ama gerek de yok şu koşullar altında.
evet, tamamen tesadüf.
<laughs> Tamamen bir tesadüf.
Abi şu anda mesela hani güvenlik anlamında ben onu sollamak istemiyorum. Ama mesela şu an bir bayır çıkıyoruz. Ben sonuna kadar şu an pedala basıyorum. Yani sonuna kadar. seksen üçü geçemiyorum.
Hızımız da düştü gibi. Ha.
Ee, hızımız da düştü. Şu an araç durabilir. Artık yavaş yavaş.
Evet.
O yüzden sollamıyorum kesinlikle.
Çekici de hissetti yani herhalde.
Çekici bizde bir şey olduğunu hissetti, peşimizden ayrılmıyor ama gerek yok maalesef çekici e, kullanan
<laughs>
Tabii o E V B olduğunu bilmiyor belki de.
dostumuza kötü haberleri vermek istemez ama ihtiyacımız sana yok şu an için.
Abi hani yani mobil şarj istasyonuyla e, yol yaptığımız için ve işimiz de bu zaten. Abi bizim olayımız biliyorsunuz, araç eğer bataryası sıfırlandıysa hizmet alanlarımızda hızlı bir şekilde ona ulaşıp onun hayatına hemen devam etmesini sağlamak. Şarjla hayatına devam etmesini sağlıyoruz. Hızlı şarjla geliyoruz. Değil mi Ayberk? Yani on dakika içerisinde gerekli aktarımı yapıp hayata devam ettiriyoruz.
Tabii kısa bir süre içerisinde, özellikle yolda kalma süresi. Yani yolda olabildiğince az tehlike atacak şekilde. Aynı Burak'ın dediği gibi.
Şu anda basıyorum.
Devam ediyoruz bu arada. Hani e, bu şey değil. Tamamen tükenmiş durumda değil. Ama mesela işte normalde basarsın yetmişten seksene çıkarsın, yükselirsin bir anda. Şu an mesela bir bir arttırıyor bu hızı gördüğümüz gibi. Yani yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı gibi. Tamamen bastığın koşulda. Evet, burada güzel bir optimizasyon var aslında. Hani bunu kısıtlayıp belli bir miktara kadar. Ama bu da şey seviyesinde değil yani yüzde elliler, şey elli kilometre bölü saatler vesaireler değil. Sonuçta ben otobanda da olabilirim. Bu hızlara izin vermesi güzel. Limitler var ama hangi yola göre limit? O çok önemli aslında. Hani
Evet.
Bu arada T on X otuz kilometreye doğru yaklaşıyor. yirmi yedi buçuk kilometredeyiz.
yirmi yedi buçuk kilometre oldu. Bir iddiamız var.
Vallahi hiç bitmeyecek gibi.
Yani on bir nokta iki kilometre saat abi yüz kilometrede çok iyi gidiyor. Ortalama hızımız da gözüküyor bu arada. Hani hangi hızda bu menzile ulaştığımız var.
Ama bu
doksan kilometre bölü saat.
yanıltmasın.
Ama şu an ister istemez biraz yavaş gitmek durumundayız. Ee, bu arada şu anda komple basıyorum pedala ve arabamız hızlanmıyor.
Oo. Evet. Olabildiğince azaldı.
Dörtlümüzü yakalım. Yani şu an bayırdan dolayı olabilir bu.
Bu da olabilir, evet. E, sıfırladık.
Bence sonunda sıfırlayabildik gibi geliyor. Çünkü gitmiyor şu an araç.
Eğim de biraz fazla.
Ben emniyet şeridinden devam edeceğim hatta.
Evet, buradan devam et. En azından şu şeyin sonuna kadar gidelim.
Ee,
Tork da azaldığı için olabilir tabii. Çekiş de azalıyor bayağı bir.
çekiş azaldı ama abi şu anda sıfırlandı. Evet, gidemiyoruz. Yani bayırı yavaş yavaş bir şekilde çıkıyoruz.
İyice bitiyor artık.
Sonuna kadar bastım pedala, devam ediyor. Evet arkadaşlar, <laughs> yolda.
Emin miyiz? Araba hiçbir şekilde gitmiyor mu?
Kesinlikle komple basıyorum şu anda. Araç yavaş yavaş bir şekilde kendisini durduruyor. Hani çat diye durmamanı sağlıyor.
Ani bir durma yok.
Şu anda bu şekilde gidebiliyoruz hala. Sonuna kadar devam edeceğim. Ne kadar gidebildiğimizi görmek istiyorum. Evet abi, şu anda gitmiyor hocam.
Bas- basıyorsun ve gitmiyor değil mi?
Tamamen bitti.
Tamamen bitti bak. on, on kilometre bölü saatle
T on X yirmi sekiz nokta dokuz kilometre sıfırdan sonra gitti.
tamamen bitti. Duruyorum. Hani gidemeyeceğiz çünkü buraya da çıkamayacağız. Evet. yüzde sıfırdan sonra yirmi sekiz nokta dokuz kilometre yol yaptık. Ve güvenli bir şekilde
Ortalama hız bu arada sıfırdan sonra seksen dört kilometre bölü saat. Ee, ne kadar şanslıyız. Baksanıza mobil şarj geldi.
<laughs> Anında.
süper. Abi böyle yolda kalmaya can kurban yani.
Can kurban abi.
Tabii ki. Geçmiş olsun beyler.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun hocam.
Evet, güvenli bir şekilde ama şu anda mesela araç hala açık. Yani
Bu arada klima da çalışıyor.
<laughs> Hala devam ediyor bu arada.
klima, klima da çalışıyor. Ee, bir problemimiz yok. Hani ekranlar vesaireler çalışıyor.
Evet, gördüğünüz gibi yüzde sıfıra geldik önce, sonra sıfır kilometre menzille epey yol kat ettik. Yaklaşık otuz kilometre. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz kilometre. Şimdi de mobil şarj istasyonumuz EVbee ile aracımızı T on X'i dolduruyoruz. yüzde üçe geldik bu arada. Hızlı bir şekilde aracımızı dolduruyoruz. Yaklaşık dört nokta iki kilowatt saat aktardık şu anda araca. Ee, burada on sekiz kilowatt saat bir aktarım yapacağız araca. Ondan sonrasında Trugo'ya gideceğiz. Trugo'da da aracımızı tamamen doldurup yolumuza devam edeceğiz. Ee, güzel bir video oldu açıkçası. Togg bizi yolda bırakmadı. Ee, özellikle tünellerden çok rahat, konforlu bir şekilde geçebil-, çıkabildik. Şu anda otoyol trafik aracı da arkamızda. Güvenli bir şekilde burada aracımızı şarj edebiliyoruz. Ee, beş kilowatt saat bir aktarım oldu. Evet, gördüğünüz gibi EVbee yolda mobil şarj istasyonuyla, hızlı bir mobil şarj istasyonuyla hayatınızı çok ciddi şekilde kolaylaştırıyor. Hemen hızlı bir şekilde enerjinizi alıp yola devam etmenizi sağlıyor. Sabit istasyonlarda daha çok vaktinizin olduğu, e, geniş zaman yayabildiğiniz şekilde şarjınızı yapmanıza olanak sağlıyor. Güzel bir deneyim oldu. Bu vesileyle aynı zamanda Trugo'ya teşekkür ederiz bu videoda destekleri için tamamen. Artık aracımızı yüzde yüze kadar şarj edeceğiz. Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Çok güzel bir deneyim oldu. Mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz videonun altına. Aynı zamanda hangi araçlarla bu videonun devam etmesini istiyorsunuz serinin? Ee, kendi aracınıza dahil olmak isteyenler yine bu videonun altına yorumla bunu belirtebilir.